Zeytin, gördüğünüz zeytin. Şimdi bir dostum zeytin çekirdeği mideye iyi gelir dedi. O dedi, bu dedi, şu dedi. Ben de biliyorum bir tane zeytin çekirdeğinden mi olur? Bazısı eriyor bağırsakta, bazısı erimiyor çekirdekleri. Bir taneden bir fayda olmaz dedim. İki tane ye. İki tane yuttum. Zeytin yedikten sonra çekirdeğini atmadım. Sonra 3'e çıkardım, 4'e çıkardım, 5'e çıkardım, 6'ya çıkardım, 7'ye çıkardım, 10'a, 11, 12 derken 3 defada 11, 12 tane yuttum. Yani 40'a yakın zeytin çekirdeği yuttum bir günde. Aman şöyle olur, aman böyle olur. Neye göre? Türkçe kaynak yok. Sallamış. Birisi şöyle zararlı, diğeri böyle faydalı. Herkes sallamış. Klinik araştırması yok. Klinik araştırması yoksa ben itibar etmem. Ahmet dedi, Mehmet dedi, Hacı dedi, Hoca dedi. Ne oluyor dedim, bu çekirdek bir faydası olması lazım. Çünkü küreselciler insanları öldürmek için long covid ürettiler. Ondan sonra covid ürettiler. Covid long covid'e dönüştü. Daha tehlikeli hale geldi. Birçok insanda beyin kanaması, kalp krizi gibi çeşit çeşit ölüm vakaları ortaya çıktı. Birçok insan kalp krizinden beyne pıhtı attı, beyin kanamasından vesaire. Bazı insanlarda bağırsaklara ortasında bir yağ tabakası var. Askı denir, mezenter denir. Türkçe askı anlamına geliyor. Bağırsakları böyle bir arada tutan yağ tabakası var. İç yağ. Hayvanı kestiğiniz zaman Ramazan'da bayramda görürsünüz, Kurban Bayramı'nda. Hayvanın ince bağırsak, 12 bağırsak, kalın bağırsağını, karaciğeri, mideyi böyle saran bir iç yağ var. O yağ insanda da var. Ona benzer. Buna şimdi ikinci beyin deniyor. İşte bu yağın ortasında beyin deniyor, ikinci beyin. Burada atar damar var, toplar damar var, sadece damar yok. Bir de hangi vitaminden, mineralden, enzimden tüketmiş olduğu gıdalarda ne alması gerekiyor vücudun, neye ihtiyacı onu alıyor. Ayarlı, otomatik çalışıyor. Şimdi şeytanın hizmetkarları varsa ona hizmet eden, insanları yok etmeye, öldürmeye, hastalandırmaya, ondan bir menfaat peşinde koşanlar varsa Allah'ın da insanlara sunmuş olduğu bir Kur'an var, bir peygamber var, bir din var, bir iman var. Yani mutlaka Covid'e karşı bir çözüm vardır dedim. Yani bu Kur'an'da vardır, ayet olarak veya hadis olarak vardır ve peygamberimiz söylemiştir veya vardır bir yerde. Yani bunu peygamberimiz 1400 şu kadar yıl önce söylemiş birçok şeyi. Söyledikleri de hep çıkmıştır. Long Covid'le ilgili dünyada yapılan bütün araştırmaları inceledim. Covid'e karşı etkili bitkiler. Ekinezya, Afrika sardunyası, Cat's Claw, kedi pençesi, laden gülü, aslan yelesi. Araştırdığımda araştırdım. Olmuyor. Bir şey eksik. Dedim ki bu Kur'an'da vardır mutlaka. Yani bu kadar önemli bir şey Kur'an'da vardır. Kur'an'da en çok adı geçen bitki nedir diye düşündüm. Zeytin. Zeytinin yaprağı mı, çiçeği mi, kökü mü, kabuğu mu, çekirdeği mi, neyse faydalı buna karşı. Onunla ilgili araştırma yaptım, yaptım. Tamam, yaprağında çok güzel şeyler var ama yeterli değil. Çekirdeğiyle ilgili bir araştırma yapayım dedim. Türkçe hiçbir kaynak yok. İngiltere'de, İtalya'da, Fransa'da birçok ülkede araştırma yapılmış. Onlara baktım. İrlanda, Portekiz, İrlanda ortak bir çalışma yapmışlar. Zeytin çekirdeğini incelemişler. Muazzam bir buluş yapmışlar. Şimdi geliyor bomba. Beyin için çok önemli olan nörotransmiteler var. Nörotransmite bilgi aktaran, haber aktaran, hücreden sinir hücreden sinir hücrelerine, beyinden diğer sinapslara mesaj gönderen kod.
Oradan hücrelere nörotransmitterler var. Haber aktaran, taşıyıcı. En önemlileri asetilkolin, GABA. GABA'nın açılımı gamma asetil bütirik asit. Bu nörotransmitterler beyin için, sinir sistemi için çok çok önemli. Asetilkolin haber taşıyor. Asetilkolin azalırsa Alzheimer hastalığı ortaya çıkar. Önce unutkanlık, sonra beyin yavaş yavaş gider. Azaldıkça gider. 2. GABA, yani gamma amino bütirik asit. Kısaltılmışı GABA'nın bu. Bu azalırsa Parkinson, ALS, motor nöron yani. Nörolojik rahatsızlıklar. İkisinin azalması nörolojik, sinirsel ve beyinsel sorunlar doğar. Araştırma yapılmış. Bu hastalığın sebebi ne? GABA veya asetilkolin eksikliği. Nasıl artırırız? Alfa GPC ürettim bunun için. Alfa glizeril fosforil kolin. Fakat son yaptığım araştırmalarda ne gördüm? Zeytin çekirdeğinde bu iki nörotransmitteyi aşağı çeken iki tane enzim var. Birisi asetilkolin esteraz derseniz enzimdir. Asetilkolini çözen, dağıtan bir enzim var. Asetilkolin esteraz. Asetilkolini çözen, inhibe eden, azaltan asetilkolin esteraz diye bir enzim var. Bu enzim yoğun çalışırsa asetilkolin azalır, Alzheimer'a kadar gider. Bir enzim daha var. Aslında enzimler faydalı ama bu tehlikeli. Bu asetilkolin minimum seviyeye çekiyor. Azaldıkça beyin gidiyor. Bir diğer enzimse bütiril kolin esteraz. Bu da GABA'yı minimum seviyeye çıkıyor. Böylece Parkinson, ALS, motor nöron bir sürü hastalık ortaya çıkar. İşte bu iki enzim tehlikeli. Bu iki enzimi durdurmak için biz alfa GPC ürettik. Alfa GPC. Yani asetilkolin ve GABA'yı artırmak için. Ve Parkinson, ALS, motor nöron birçok hastayı hamdolsun iyileştirdik. Çok çok başarılı. Safran kapsül ürettik, ginkgo kapsül ürettik. Ginkgo Alzheimer'e karşı, safran, şizofren, makula dejenerasyonu, depresyon, alfa GPC, ALS, motor nöron falan filan. İşte burada zeytin çekirdeğinde ne bulundu? Bu enzimleri minimum seviyeye çekebilecek güce sahip olduğu ortaya çıktı. Yani zeytin çekirdeğinin birleşiminde öyle etken maddeler var ki oleuropein, nuzahinde, luteolin, rutin, tirozol falan filan. Şimdi zeytin çekirdeğinin birleşiminde polipeptitler bulundu. Yani proteinler. Bunlar sistemi çalıştırıyor. Serbest radikalleri yok ediyor. Zararlı enzimleri zararsız hale getiriyor. Serbest radikalleri süperoksit dismutaz, katalaz ve glutatyon ne yapıyor? Bu zeytin çekirdeği harekete geçiriyor. Antioksidanları artırıyor. Serbest radikalleri yok ediyor. En tehlikeli serbest radikalleri denemişler ve zeytin çekirdeğinin birleşimindeki peptitler bu serbest radikalleri, en tehlikeli serbest radikalleri zararsız hale getiriyor. Absorbe yok ediyor. Evet. Buradan şuraya varıldı. Arterioskleroz, damarlar içinde plak oluşmasını önlüyor. Damar sertliğini önlüyor. Yüksek tansiyon önlüyor. Kolesterol, lipid, trigliserit önlüyor. Kansere iyi geliyor. Kardiyovasküler hastalıklar, yani damarsal veya kalp hastalıklarına iyi geliyor. Beyin yaşlanma nedeniyle beyinde oluşan plakları çözüyor. Tekrar fonksiyonel hale getiriyor. Oksidatif stres, serbest radikalleri yok ediyor. Merkezi sinir sistemini çalıştırıyor. En önemlisi de bu iki enzimi hop frenliyor. Zeytin çekirdeğinin birleşiminde tirozol, tirozolaz enzimini Minimum seviyeye çekiyor. Hidroksitirozol, oleuropein, dialdehit falan filan ve ABTS denen serbest radikalleri yok edebilecek en tehlikeli serbest radikalleri DPPH, yani açılımı 2,2 difenil pirizol hidrazil, bu serbest radikalleri zeytin çekirdeği zararsız hale getiriyor. Yani nörolojik rahatsızlıkları iyileştiriyor. Beynin fonksiyonlarını, sinir sisteminin fonksiyonlarını artırıyor. Bir diğer özelliği ise katalaz, süperoksit dismutaz, glutatyon antioksidanlarının kalitesini artırıyor. Yani bir zeytin çekirdeği diyabet hastalığını önlüyor. Karaciğer yağlanmasını önlüyor. Böbrek hasarını, böbrekteki enfeksiyonu, hasarı önlüyor. Kalbi güçlendiriyor, damarları güçlendiriyor. Beynin fonksiyonlarını, beyinde oluşan amiloid peptitler yani sertleşmeyi önlüyor, bozulmayı önlüyor. Hasarı her organda adeta zeytin çekirdeği yeniliyor. Evet, Allah bu zeytin çekirdeğine verdiğin bu nimet çok büyük bir buluş. Evet, zeytin çekirdeği süperoksit dismutaz süperoksijen anyonunu hidrojen perokside dönüştürür. Süperoksijen anyonu çok çok tehlikeli. Bıçak gibi, jilet gibi. DNA'ları kırılmasına sebep olur. Günde 2 trilyon DNA kırılması olur. Antioksidanlar tarafından tamir edilmezse, yenilenmezse kişi değil 70 yaşını 10 yaşını bulamaz. Böyle bir hastalık var zaten. Katalaz ise süperoksit dismutazın süperoksijen anyonunu hidrojen perokside dönüştürüyor. Katalaz da hidrojen peroksidi suya ve oksijene dönüştürüyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor. Karbondioksit zararsız hale getiriyor. Glutatyon da zaten serbest radikal, vücudu temizliyor. Yani bütün organlardaki hasarı yavaş yavaş, yani sadece beyin, sinir sistemi, mide, bağırsak, karaciğer, pankreas hepsini yavaş yavaş tamir ediyor. Her türlü hasarı ortadan kaldırıyor. Bütün serbest radikalleri yok ediyor. Bütün toksik maddeleri yok ediyor. Antioksidanların kalitesini artırıyor. En önemlisi de nedir? Asetilkolin ve GABA'nın yavaş yavaş yok oluşunu önlüyor. Tekrar kaliteli üretimini sağlıyor. Böylece beynin fonksiyonları mükemmel hale geliyor. İnsanlık tarihinin en büyük buluşunu ben yaptım. 1000 yılın buluşu bu. 1000 yılın süperoksit, zeytin çekirdeği, süperkritik karbondioksit ekstraksiyon sistem ürettim. Benden başka üreten yok. Bu sadece saf ama içerisinde başka ozon yağı vesaire vesaire de var. Bu daha 30 çeşit bitki yağıyla karıştırılıp kullanılabilir hale getirilecek. Kendi üzerimde önce deniyorum. Kobay. Tövbe estağfurullah, kobay. Bağırsakların epitel dokusu, yani en hassas bölgeyi hasarı önlüyor bağırsak. İrritabl bağırsak sendromu, çölyak, Crohn, morbus Crohn, bağırsak kanseri, kolon kanseri, bağırsakları tertemiz ediyor. Papain, papayadan elde edilen papain enziminden 10 kat daha güçlü bağırsak için. Ve soya fasulyesi ve kenevirden elde edilen yağdan 10 kat daha güçlü. Hem kenevirden hem soyadan hem papayadan. Bunlar da bağırsak için kullanılıyor. Onlardan 10 kat daha güçlü. Zeytin çekirdeği. Evet. Ne yaptık? Zeytin LKVD, yani zeytin long covid. Şeytanın uşakları varsa biz de acizane Allah'ın iyi bir kulu olmaya çalışıyoruz ve şeytanın pislikleriyle, küreselcilerle kendi çapımızda acizane <laughs> mücadele ediyoruz. Onların imkanları var. Bizim de arkamızda Allah var. Onlar insanları yavaş yavaş beyin kanaması, kalp krizi, oraya pıhtı buraya pıhtı atarak öldürüyorlar. Biz de iyileştirmeye çalışıyoruz.